Bırakacaktım.
Arkadaşlar, alçak basınç alanlarında havanın yükselici, hava kütlelerinin yükselici hareket yaptığını size söylemiştim. Tabii ki bazen bu yükselici hareket çok şiddetli bir şekilde karşımıza çıkar. Bir de bu yükselici hareket böyle düzgün bir şekilde gerçekleşmez. Hava molekülleri yukarıya doğru çıkarken dönüş hareketi yaparlar. İşte tabii ki bu dönüş hareketi hızlanırsa bu orada hortum denilen oluşumun ya da bunun daha büyük ölçekli olanına kasırga adını veriyoruz. Bir kasırganın ortaya çıkmasına neden olabilir. Şimdi hava moleküllerinin yukarıya doğru yükselirken düzgün bir şekilde değil de dönerek hareket ettiklerini, dönerek yukarıya doğru çıktıklarını ve bunun da hortum, kasırga adı verilen oluşumları ortaya çıkardığını göreceğiz. Bakın buraya. Evet arkadaşlar, bakın burada o dönüş hareketini görüyoruz. İşte gerçekten de hava molekülleri demek ki dönerek yukarıya çıkıyorlar ve bu da hortum, kasırga adı verilen oluşumların ortaya çıkmasına neden oluyor. Aynen burada gördüğümüz gibi. Teşekkür ederim.